Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve de muhterem gönül dostlarım, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, hidayet ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Değerli gönül dostlarım, bugünkü sohbetimin konusu israfın kötülüğü ve zararlarıyla ilgili. Malı İslamiyet'in ve mürüvvetin uygun görmediği yerlere dağıtmaya israf veya tebzir deniyor. Bir sualde şöyle soru sorulmuş değerli gönül dostlarım. İsraf nedir ve israf edenler niçin kötülenmiştir buyurdular. Benim buna cevabım bu konuda İmam-ı Birgivi Hazretleri Tarikat-ı Muhammediye kitabında buyurdu ki, malı İslamiyet'in ve mürüvvetin uygun görmediği yerde dağıtmaya israf veya tebzir denir. Mürüvvet faydalı olmak, iyilik yapmak arzusudur. Fütüvvet daha hususi manaya gelir ki kötülük yapmamak, iyilik yapmak ve herkesin utanacak şeylerini ve örtmek ve kötülükleri de affetmektir. İslamiyet'e uymayan israf haramdır. Mürüvvete uymayan israf tenzihen mekruh olur. İsrafın haram olduğu muhakkaktır. Kalbin hastalığıdır, kötü bir huydur. Dinimizin hasisliği, cimriliği, israftan daha çok kötülemesi, israfın cimrilik kadar kötü olmadığını göstermez. Hasisliğin daha çok kötülenmesi, insanların çoğu yaratılışta mal biriktirmeyi sevdiği içindir. Bunun gibi alimlerimiz idrarın şaraptan daha pis ve daha çok haram olduğunu söyledikleri halde dinimiz idrarı şarap kadar kötülememiş. Şarap içenlere ceza verildiği halde idrar için ceza emredilmemiş. Çünkü insanlar şarap içmeye düşkün oluyor, idrar içmek ise kimsenin hatırına gelmiyor. İsrafın yani kötülüğünü göstermek için Allahu Teala'nın israf etmeyiniz, Allahu Teala israf edenleri sevmez mealindeki kelamı yetişir. İsra suresindeki ayeti kerimede de tebzir etme, tebzir edenler şeytanların kardeşleridir buyurmaktadır.
Şeytanın kardeşi de şeytan olur. Şeytan isminden daha kötü bir isim yoktur. İsrafı bundan daha çok kötüleyen bir şey düşünülmüyor. Allahu Teala mallarını israf edenlere bir şey vermeyiniz diye emrederken bunları en kötü bir isim ile adlandırıyor. Nisa suresindeki ayeti kerimede mallarınızı sefihlere, alçaklara vermeyiniz buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim'de Firavun'u kötülerken o israf edenlerden idi buyurmaktadır. Lut Aleyhisselam'ın kavmini de belki siz israf eden kavimsiniz diye kötülüyor. Buhari ve Müslim'deki hadisi şerifte malı boş yere saçmayın buyuruluyor. İmam-ı Tirmizi Hazretlerinin bildirdiği hadisi şerifte de kıyamet günü herkes dört suale cevap vermedikçe hesaptan kurtulamayacaktır. Ömrünü nasıl geçirdiği, ilmiyle nasıl amel etti, malını nereden nasıl kazandı ve nerelere harcadı, cismini bedenini nerede yordu, hırpaladı diye sorulacak buyurulmuşlardır. Şimdi de güzel bir ilahi okuyayım değerli gönül dostlarım. Şöyle bir huzur gelsin kalplerimize. İlahimin ismi Allah Allah diyelim. Allah Allah diyelim, nurdan libas giyelim, cemalini görelim. Ya Hazreti Muhammed, Allah Allah diyelim, nurdan libas giyelim, cemalini görelim. Ya Hazreti Muhammed, vurulmuşum ben sana, o mübarek ashaba, Medine'de Ravzana. Ya Hazreti Muhammed, vurulmuşum ben sana, o mübarek ashaba, Medine'de Ravzana. Ya Hazreti Muhammed, Allah Allah diyelim, nurdan libas giyelim, cemalini görelim. Ya Hazreti Muhammed, Allah Allah diyelim, nurdan libas giyelim, cemalini görelim. Ya Hazreti Muhammed. Havz-ı Kevser'de durdun, ümmet ile buluştun, susuzları doyurdun. Ya Hazreti Muhammed, Havz-ı Kevser'de durdun, ümmet ile buluştun, susuzları doyurdun ya Hazreti Muhammed. Allah Allah diyelim, nurdan libas giyelim, cemalini görelim ya Hazreti Muhammed. Allah Allah diyelim, nurdan libas giyelim, cemalini görelim ya Hazreti Muhammed. Hasretinle yanmışım, Ravzana yüz sürmüşüm, ben sana doymamışım ya Hazreti Muhammed. Hasretinle yanmışım, Ravzana yüz sürmüşüm, ben sana doymamışım ya Hazreti Muhammed. Allah Allah diyelim, nurdan libas giyelim, cemalini görelim ya Hazreti Muhammed. Allah Allah diyelim, nurdan libas giyelim, cemalini görelim ya Hazreti Muhammed. Allah Habibim dedi, huzuruma çık dedi, son peygambersin dedi ya Hazreti Muhammed. Allah Habibim dedi, huzuruma çık dedi, son peygambersin dedi ya Hazreti Muhammed. Allah Allah diyelim, nurdan libas giyelim, cemalini görelim ya Hazreti Muhammed. Allah Allah diyelim, nurdan libas giyelim, cemalini görelim ya Hazreti Muhammed. Şimdi de sizlere çok güzel bir menkıbe anlatmak istiyorum değerli gönül dostlarım. Menkıbemin ismi Seni Allah Yoluna Hibe Ettim. Mesruk bin el-Cela Hazretleri tabiinden meşhur fıkıh ve hadis alemidir. O şöyle anlatıyor. Büyüklerden biri gençliğinde anne ve babasına beni Allahu Teala'ya hibe edin, gidip onun dinini öğrenip döneyim diyor. Onlar da buna memnun olup var git ilim öğren oğlum diyorlar. O gün sabah çıkar o oğul evden. Gece vakti dönüp çaldı kapıyı. Babası seslendi içeriden, kimsiniz? Çocuk dedi ki benim oğlunuz. Babası da benim oğlumu Allah yoluna hibe etmiştim, geri alamam dedi.
Ve açmadı o sırada kapısını. O da geri dönüp gitti. Ve bütün ilimleri öğrenip büyük bir alim olup öyle döndü. Bir gün bazı gençler geldi ve büyük veliye, efendim, insanlığa hizmet düşüncesiyle çalışarak faydalı bilgiler ve eserler bırakmış olanlar bu hizmetlerinin faydasını görürler mi diye sorarlar. Büyük veli dinleyerek cevabını şöyle verdi. Evet, böyle kimseler başka dinden olsalar bile ömürlerinin sonlarında Hak Teâlâ'nın hidayetine kavuşmaları kuvvetle umulur. Eskiden Müslümanlar böyle insanlar için gizli din tutar derlerdi buyurmaktadır. Evladım, sen Allahu Teala'yı bilir misin? İbn Mübarek Hazretleri yolda bir çoban çocuk gördü ve ona bir mesele öğreteyim deyip yanına gitti. İbn Mübarek Hazretleri Tebe-i Tabi'in evliyasının büyüklerindendir. Yani bu adam Bağdat'a giderek İmam-ı Azam Ebu Hanife, Süfyan-ı Sevri, Malik bin Enes rahmetullahi aleyh gibi büyük alimlerin derslerinde yetişmiş ve ilimde yüksek bir dereceye ulaşmış. Bir gün yoldan bir çoban çocuk görür. Gideyim ona Allahu Teala'yı tanımakta bir mesele öğreteyim deyip çocuğun yanına gelir. Ve de evladım, Allahu Teala'yı bilir misin buyurdu. Çocuk kul nasıl sahibini bilmez dedi. Allahu Teala'yı ne ile biliyorsun diye tekrar sordu. Bu koyunlarımla dedi. Bu koyunlarla onu nasıl bilirsin diye tekrar sordu. Bu birkaç koyun çobansız işe yaramaz. Bunlara su ve ot verecek kurttan ve diğer tehlikelerden koruyucu birisi lazımdır. Bundan anladım ki kainat, insanlar, cinler, hayvanlar ve canavarlar ve bu kanatlı kuşlar bu koruyucuya muhtaçtır. Bu binlerce çeşit mahlukatı korumaya kadir olan Allahu Teala da başkası değildir. İşte bu koyunlarla Allahu Teala'yı böylece bildim. Sonra Allahu Teala'yı nasıl bilirsin diye sorar. Hiçbir şeye benzetmeden bilirim. Böyle olduğunu nasıl bildin diye sordu. Yine bu koyunlardan tekrar nasıl diye sorarak ne onlar bana benzerler ne de ben onlara benzerim. Buradan bir çoban koyunlarına benzemezse Allahu Teala'nın elbette kullarına benzeyemeyeceğini de anladım dedi. İyi söyledin. İlimden bir şey öğrendin mi dedi. Ben bu sahralarda nasıl ilim tahsil edebilirim dedi. Peki başka ne öğrenmişsin dedi. 3 ilim öğrendim. Birincisi gönül ilmi, dil ilmi ve de beden ilmi. Bunlar nelerdir? Ben bunları bilmiyorum. Gönül ilmi şudur diyelim.
Bana kalp verdi ve kendi marifet ve muhabbeti yeri eyledi ki bu kalp ile onu bileyim. Onun sevdiklerine gönülden yer vereyim. Sevmediklerine yer vermeyeyim. Böylelerinden uzak durayım. Dil ilmi şudur ki bana dil verdi ve dili zikretmek, onun ismini söylemek yeri eyledi. Bununla onu hatırlatanları dile getirmeyi, ondan bahsetmeyen sözden onu korumayı, böyle sözden uzak olmayı ima etti. Beden ilmi de şudur: bana beden vermiştir ve onu kendine hizmet yeri eylemiştir. Böylece ona hizmet olan her şeyi yaparım. Hizmet olmayan şeyi ise bedenimden uzak tutarım. Ey oğul, bana nasihat ver. Ey efendi, eğer ilmi Allah rızası için öğrendiysen insanlardan istemeyi, beklemeyi kes. Yok, dünya için öğrenmişsen cennete kavuşamazsın buyurdu. Değerli gönül dostlarım, bugünkü videomun daha sonuna geldim. Herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. YouTube kanalım Ömer Ceylan ile Muhabbet Kapısı'na abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Allahu Teala'ya emanet olun değerli gönül dostlarım.